MerekNezo ekranlarından herkese selamlar. Şimdi bu videoyu yorumlarda ve Discord'da yazılan, konuşulan şeylerden yola çıkarak oluşturmak istedim. Konu şu: AR30'um, 35'im, oyundaki bütün hikaye görevlerini bitirdim. Oyunda yapacak şey kalmadı, oyun çok sıkıcı. Şimdi bu videoda AR 30-35 olup da ya da her neyse AR'niz, bütün hikaye görevlerini bitirdiyseniz ve yapacak bir şeyinizin kalmamış olduğundan yakınıyorsanız ben aslında yapacak daha çok şeyin olduğunu sizlere adım adım, madde madde burada anlatmaya çalışacağım. Tecrübeli oyuncular, gelişmiş oyuncular bu söyleyeceklerimi biliyor. O yüzden o kişiler bu videoyu atlayabilirler. Şimdi Genshin Impact'te gelinen nokta kimi oyuncular tarafından seviliyor ama çoğumuz tarafından eleştiriliyor. Bu doğru. Çoğunluğun şikayetçi olduğu ortak nokta ise oyunda bir süre sonra hani içeriğin kalmaması ve yapacak bir şeyin olmaması. Aslında bu kısmen doğru, kısmen yanlış. Şimdi yanlış olduğu kısma değineceğim çünkü AR 30-35 olduktan sonra ve hikaye görevleri bittikten sonra daha yapacak şeyler var. Birinci maddeyle başlayalım. Karakter hikaye görevleri. Şimdi bu görevler kısmında Unlocking Quests diye bir bölüm var. Burada kazandığınız anahtarlarla, tam AR'sini hatırlamıyorum, yanılmıyorsam 30'ların başlarındaydı sanırım. Buradan topladığınız anahtarlarla buradaki karakterlerin açılan hikaye görevlerini açarak görevleri tamamlıyorsunuz. Eğer hikaye odaklı oynuyorsanız oyunu, hikayeye önem veriyorsanız ve içerik kalmadığını düşünüyorsanız hikayeden sonra buradaki hikaye görevlerine devam edebilirsiniz ki AR 45'lere kadar falan devam ediyor diye hatırlıyorum. En son Zhongli görevi mi almıştık? Öyle bir şeydi. Bu anahtarları kazanma yönteminiz, bakın sağ üst köşede 3'e 3 diyor. 3 tane anahtar birikmiş, 3 taneye kadar birikebiliyor. Günlük görevleri tamamladığınız takdirde toplamda 8 tane olmak üzere, yani günde 4 tane günlük görev var zaten biliyorsunuz. 8 tane yaptığınız zaman, yani 2 günde bir anahtar kazanıyorsunuz. Dolayısıyla anahtarları burada biriktiriyorsunuz. Burada hikaye görevleri açıldıkça siz de anahtarlarla hikaye görevlerine erişip görevleri tamamlayabilirsiniz. İkinci madde açık dünya sandıkları. Genshin Impact bildiğiniz gibi devasa bir açık dünyaya sahip ve yani oyunun hikayesi dışında da açık dünya içerisinde bir sürü içerik var. Bunlardan bir tanesi de sandıklar. Bu sandıkları açtıkça bu açık dünyada görmüş olduğunuz, iyice uzaklaştırınca ortaya çıkan Exploration Progress diyor, %93 diyor mesela Starfell Valley için. Bu şunu temsil ediyor buradaki yüzde. Bu bölgedeki işte topladığınız sandıklar, yapmış olduğunuz challenge'lar ve çözmüş olduğunuz bulmacaları temsil ediyor. Ne kadar çok sandık açtıysanız buradaki yüzde o kadar yükseliyor. Ve tamamladığınız zaman da gördüğünüz gibi %100 demiş burada. Bu şu anlama geliyor. Bu bölgede artık açabileceğiniz sandık yok, yapabileceğiniz bir şey yok. Bütün içeriği bu bölgede tükettiniz anlamına geliyor. Bu da bir sonraki bölgeye gitmek için Size bir ipucu veriyor bir nebze. Şimdi bu sandıkları hem açmanız gerekiyor. Neden? Çünkü oyundaki kazanacağınız mora miktarının birçoğunu buradan kazanıyorsunuz. Hem sandığı açtığınızda mora veriyor, hem açtıktan sonra içerisinden çıkan Geo ve Anemo sigillerini Mondstadt ve Liyue'deki souvenir shop'lara götürüyorsunuz. Oradan mora ile exchange ediyorsunuz ve moraya çevirmiş oluyorsunuz. Yani mora kaynağınızın büyük bir gelirini buradan sağlamış oluyorsunuz. Dolayısıyla ikinci maddede sandıklarımız var. Bütün açık dünyadaki sandıkları açıp bulmaya çalışacağız. Üçüncü maddede Anemoculus ve Geoculus'lar var. Minimap'e bakarsanız beyaz yıldız gibi parlayan bir şeyin olduğunu göreceksiniz. Şurada da tam Diluc'un kafasının üzerinde. İşte bu Anemoculus ve Geoculus'ları toplayarak bu tanrı heykellerini getiriyorsunuz ve buraya sunuyorsunuz bunları. Bunları sunduğunuz takdirde bunların belirli seviyeleri var. Son seviyeye ulaşana kadar stamina kazanıyorsunuz, Adventure Rank Experience kazanıyorsunuz, Primogem ve Anemo Sigil kazanıyorsunuz. Mondstadt bölgesinde bu Anemoculus'ları topluyorsunuz. Liyue bölgesinde ise Geo'ları topluyorsunuz, Geoculus'ları topluyorsunuz. Oradaki heykellere götürüyorsunuz. Stamina zaten sadece bu şekilde artabiliyor. Onun yanı sıra oldukça fazla Adventure Rank, AR Experience, Primogem ve Anemo Sigil ve Geo Sigil kazanmış olacaksınız. Dördüncü madde Dragon Spine Frostbearing Tree. Bu da yine oyuna 1.2 güncellemesiyle eklenen bir içerik. Ve burada da yapmamız gereken şey buradaki ödülleri toplamak. Buradaki etkinlik bittikten sonra bile ödüller ve ağaç seviyeyi yükseltilmeye devam edildi. Bu da şu şekilde yapıldı. Haftada 2 gün belirli görevler verildi. Bu verilen görevlerde elde edeceğimiz materyallerle ağacımızın seviyesini yükselterek buradaki ödüllere erişebildik. Siz de hala bunu yapmadıysanız, Dragonspine bölgesine girmediyseniz, buradaki ödülleri almadıysanız bunları da bitirmeyi bir düşünebilirsiniz. Beşinci madde Reputation sistemi. Oyuna 1.1 güncellemesiyle eklenen kalıcı bir özellik bu da Liyue ve Mondstadt bölgelerinde sizin itibarınızı arttıran belirli çeşitli haftalık görevler var. O görevleri yaptıkça itibarınız artıyor ve buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Buradaki ödüller de gayet güzel. Burada gördüğünüz gibi son seviyeye geldiğiniz takdirde Wings of Golden Flight kanatlarını alabiliyorsunuz. Çeşitli yemek tarifleri alabiliyorsunuz. Oyun içerisindeki bu Geoculus, Anemoculus'ları bulmak için oluşturabileceğiniz bir şema alıyorsunuz. Şemayı oluşturduktan sonra bir materyal ortaya çıkıyor. O materyali kullanarak bu Geoculus, Anemoculus'ları bulabiliyorsunuz. Onun dışında hazır ne diyeyim işte piknikçi tüpü diyelim artık. Piknikçi tüpüyü koyuyorsunuz. Yemeğinizi istediğiniz yerde yapabiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi çeşitli Mondstadt ve Liyue'de farklı ödüllere sahip olan bir sistem var. Buradaki görevleri haftalık olarak yapıyorsunuz. Mesela 3 tane request görevi var.
3 tane de bounty görevi var. Burada da canavar avlıyorsunuz. Bu yaratıkları, düşmanları avlıyorsunuz. Buradaki görevleri yaparak hem mora kazanıyorsunuz hem bu itibar sisteminizin seviyesini yükseltiyorsunuz ve ödüllere erişim sağlıyorsunuz. Bu da kalıcı olan içeriklerden bir tanesi, en azından bitene kadar kalıcı. Yani yarı kalıcı diyebiliriz bunun için. Bunu da yapmanızı tavsiye ediyorum. 6. madde Shrine of Depth. Shrine of Depth de yine Mondstadt ve Liyue'de olmak üzere onar tane bu görmüş olduğunuz yapılardan var. Bu görmüş olduğunuz yapılar bir çeşit büyüyle kilitlenmiş vaziyette. Bunları da yine anahtarlarla açıyorsunuz. Yalnız bu anahtarlar burada toplamış olduğunuz günlük görevlerden toplamış olduğunuz anahtarlarla açılmıyor. Onun yerine haritanın belirli yerlerinde bulunan bazı domainler var. Yalnız bu domainler silah ascension materyali domaini, işte artifact domaini gibi domainler değil. Çeşitli tek seferlik görev sunan domainler. Bu görevleri tamamladığınız zaman size belirli ödüller veriyor. İşte Primogem, Adventure Rank XP, tecrübe kitabı ve anahtar ödülleri veriyor. Buradan alacağınız anahtarlarla bu Shrine of Depth'leri açıyorsunuz. Dediğim gibi Mondstadt ve Liyue'de olmak üzere 10'ar tane bunlardan mevcut. Bunları da açıp bitirmenizi tavsiye ediyorum. 7. maddede AR45 sonrası domainler yer alıyor. Tabii ki bu domainler AR45 öncesinde de mevcut haldeler. Ancak AR45 ve sonrasında bu domainlerin son katları, son zorluk seviyeleri açılıyor ve bunları tamamladığımız, geçtiğimiz takdirde en kaliteli materyal ve 5 yıldızlı artifactlere erişim sağlıyoruz, elde edebiliyor oluyoruz. Oyun aslında AR45'ten sonra başlıyor çünkü sonuçta bu bir action RPG oyunu, bir gacha oyunu, bir sürü karakterimiz oluyor. Bu karakterleri geliştirmemiz gerekiyor. Farklı takımlar kurmamız gerekiyor. Çeşitli durumlar için, Spiral Abyss için ya da keyfimiz için. Dolayısıyla siz de hesabınızı ve takımınızı üst seviyelere getirmek istiyorsanız, endgame content'e hazırlanmak istiyorsanız AR45'ten itibaren bu artifact domainlerinde ve diğer çeşitli domainleri geçerek istediğiniz materyalleri elde edebiliyorsunuz. 8. maddede ise başarım ödülleri yer alıyor. Achievements kısmına geliyoruz bu menüden ve burada oyunu oynadığımız süre içerisinde yaptığımız şeyler için bizi ödüllendiren bir sistem var burada. Çeşitli şartları var. O şartları karşıladığımız takdirde kimisi gizli, kimisi gayet açık ortada olacak şekilde bazı şeyler var. Bunları yaptığımız zaman bize Primogem'le ödüllendiren bir sistem diyelim buna. Mesela bunu açmak için 80 saniye üzeri gliding yapmanız gerekiyormuş. Bunu yapmışım ve açılmış gördüğünüz gibi. Ve bu ise Mondstadt'ın kuzey doğusundaki isimsiz adaya ulaştığınız takdirde açılan bir başarımmış. Bunu da bu şekilde alıyoruz. Bu ve bunun gibi bu menüde gördüğünüz gibi bir sürü seri var. Eğer Oyunda içerik kalmadığını düşünüyorsanız ve sıkıldığınızı düşünüyorsanız bu menüyü açarak buradaki başarımları tek tek okuyarak yapabilirsiniz. Yapamadıklarınızı da internetten araştırarak gizli başarımlar nelerdir, nasıl elde ediliyor gibi bir arama yaparak o şekilde buradaki gizli başarımları da öğrenip yapabilirsiniz. Bunları da yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradan da bayağı bir Primogem ödülü alıyor olacaksınız. 9. ve son maddede ise Spiral Abyss yer alıyor. Bu da yine oyunun kalıcı içeriklerinden bir tanesi. 8. kata kadar ödüller sabit, tekrarlanamıyor. Ancak 8'den sonra 9, 10, 11 ve 12 düzenli olarak belirli aralıklarla yapılabiliyor. Örneğin sol alt köşeye baktığımız zaman 10 saat sonra Spiral Abyss'in resetleneceği, sıfırlanacağı söyleniyor. Dolayısıyla buradaki 9, 10, 11, 12. bölümler yenilenmiş oluyor ve her seferinde her yenilendikten sonra buradaki görevleri tamamlayarak buradaki ödüllere erişim sağlayabilirsiniz. 9. madde için son dedim. Ancak araya sıkıştırmamız gerekirse bir de 10. madde olarak etkinlikleri sayabiliriz. MiHoYo oyunun eksikliklerinin farkında, oyuncuların sıkıldığının, içerik olmadığının farkında ve belirli aralıklarla oyunu güncelleyerek şu an olduğu gibi 1.4 güncellemesinde geldiği gibi Windblume Festival gibi mini oyunlara sahip olan ya da çeşitli etkinlikler oyuna ekleyerek oyuncuların sıkılmamasını sağlamaya çalışıyor ve bu vesileyle oyuncular da tabii ki çeşitli ödüller kazanabiliyor. Üçüncü maddede bahsettiğim Anemoculus ve Geoculus'ların ve 6. maddede bahsettiğim Shrine of Depth'lerin konumlarını bildiren linkler bırakıyor olacağım aşağıya açıklamalar kısmına. O linklerden siz de Shrine of Depth, Anemoculus, Geoculus'ların konumlarına erişebilirsiniz. Hepsini toplayabilirsiniz. Oyunun hikaye görevleri bittikten sonra oyunda yapılacaklar listesi bu şekilde. Eğer kaçırdığım, atladığım, bu maddeler arasında yer alması gerektiğini düşündüğünüz bir eylem varsa onu da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Discord'a gelerek Discord'da birebir sohbet edebilirsiniz, yardımlaşabilirsiniz. Onun dışında şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.